Bir kız çocuğu bakıyor sahilden. Çok çok uzaklara kayıyor gözleri. Küçük bir toprak parçası olan ve denizin ortasında kalmış güzel görüntüsüyle adalara. Dört yanı sularla çevrilidir adaların. Okuduğunu anımsadı, okuduğu coğrafyadaki tanımı. Ama şu anda tüm çıplaklığıyla görüyordu adaları. Parmaklarını sayıyor tek tek, bir demir çubuğa dizilmiş olan renkli boncukları. Rengarenk boncuklar, ne de güzel görünüyorlardı. Haz katıyordu ki farklı görünümünde boncuklar kızın imgesine. İlk adını öğrenmenin hazzını unutmuyordu. Aradığı sayılar sonsuzdu belki de. Bitmeyecekti hiç. Düşündükçe belki de içinde. Denizin kıyılara vurduğunda bakıyor atlatmamak ve tadına varabilmek için dalgaların. Gözünü kırpmıyordu adeta. Büyülenmiş gibi bakıyordu suyun dansına. Aklına boncuklar geliverdi birden ve aradığı sayıyı çözmek için yeniden sayıyordu boncukları. Bileğinde boncuklar vardı. Siyah ve beyaz renklerdeydi bu boncuklar. Kendisini koruduğuna inanıyordu. Uğuru sayıyordu bu boncukları. Uğur getirsin diye takıyordur belki de. İnandığı için nazara ve korumak için nazardan takmıştı boncukları bileklerine. Sakın bileğinden çıkarma demişti annesi. Sarı sarı saçları sarkmış, uzanmıştı bellerine. Düzeltmek için saçlarını kullanıyordu tarak gibi ellerini. Eve gelmişti kız çocuğu. O dalmıştı oyununa. Umurunda değildi savaşlar, açlıklar, yoksulluklar. Yanı başında dünyayı seyretmek için bulunan antenden habersizdi. Habersizdi dünyadan olup bitenden.
O yaşamaya bakışlı, oyuna nakışlı ama her şey tüm dünyası, çevresiydi onun. O hayaliyle seviyordu yaşamayı, görmeyi, gözlerde taşıdığı bakışları. Unutulmayacak kadar çekici ve masumdu. Ege bölgesinin kız çocukluğu.